İşte Abdullah Öcalan için hazırlanan yeni hapishane. Tam beş milyon dolara mal oldu. bin metrekarelik alana kuruldu. Cezaevinde görevlendirilmek üzere atanan kırk personel İmralı'ya gitti ve Abdullah Öcalan'la birlikte diğer dört mahkum yüksek güvenlikli F tipi cezaevinde günlerini geçirmeye başladı. Cezaevinin girişine Atatürk büstü ve bayrak direkleri konuldu, bahçesi çiçeklendirildi. Ayrıca duvarlarına Atatürk'ün yurt ve ülke sevgisine dair sözleri yazıldı. Cezaevinin yakınında bulunan ve iki yıl önce yıkılan cami de tek minareli olarak tekrar yapıldı. Böylece Öcalan yeniden ezan sesi duyacak. Peki Öcalan nasıl bir hücrede kalacak? Öcalan'ın koğuşu on iki metrekare genişlikte, tek kişilik ünitede bir buçuk metrekare genişliğinde duş ve tuvalet bölümü de yer alıyor. Koğuşun bir kapısı cezaevi koridoruna, diğer kapısı ise havalandırma alanına açılıyor. Havalandırma alanının genişliği ise yirmi dört metrekare. Yeni cezaevinde altı tek kişilik koğuş bulunuyor. Yan yana bulunan koğuşların her birinin ayrı bir havalandırma bölümü var. Bu bölümlerde bulunan mahkumlarsa birbirini görmüyor. Sayımdan sonra açılan havalandırma alanı Öcalan'ın isteği doğrultusunda akşam saatlerine kadar açık kalabiliyor. Cezaevinde ayrıca üç de üç kişilik koğuş bulunuyor. Bu koğuşlarda yatma bölümleri ayrı ancak havalandırma alanı mahkumlar tarafından ortak kullanılıyor. Peki Öcalan yanına getirilen diğer mahkumlarla nasıl görüşecek? Bunun için Abdullah Öcalan'ın meslek edindirme ya da sosyal aktivitelere katılmayı talep etmesi, hobi odasına gitmesi gerekiyor. Zira ancak bu odada dokuz mahkum bir arada bulunabiliyor. Fakat bunun gerçekleşmesi içinse bölücübaşının disiplin suçu işlememiş olması gerekiyor. Abdullah Öcalan spor yapmak isterse cezaevinde pek çok spor aletinin bulunduğu bir spor salonu da bulunuyor.
Öcalan'ın tek kişilik koğuşunda bir yatak, bir kitaplık, bir masa bulunuyor. Eğer disiplin suçu işlemez ve iyi hal gösterirse ücretini ödeyerek odasına bir televizyon ve bir buzdolabı da alabilecek. Terörist başı hücresinde televizyon izleyip avukatları tarafından getirilen gazeteleri ve kitapları okuyabilecek. İmralı Yüksek Güvenlikli Cezaevi mahkumların günün yirmi dört saati izlenmesi için bir kamera sistemiyle donatıldı. Ayrıca cezaevinin dışına ve yakın çevresine de kamera konuldu. Ancak kameralar Öcalan'ın kaldığı koğuşu değil, sadece koridorları ve havalandırma alanlarını kayıt altına alıyor. Ve görüşme odası. Öcalan ve diğer mahkumlar avukatlarıyla burada her hafta açık görüşme yapacak, yakınlarıyla da eğer hava şartları elverişli olursa bir cam bölme arkasından görüşecek.